Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor bayramlarınız? Bayramımız bitti. <laughs> Mübarek bayramımız ya. Sayılı gün bayram da bitti. Oruç da bitti. Bizim bugün canımız yaprak istedi. Emine ile yaprak sarıyor. Dün eğer ıslattıydım, bu salamura tuzlu olur ya. Dün ıslattıydım, bugün de sarıyorum. Haşlayıp ne etmedim, böyle pamuk gibi bir yaprağı var, çok yumuşak. Hemen söyleyeyim, like atmayı unutmayın. Like'lar ve yorumlar beni öne çıkaracak Allah'ın izniyle. Videoyu izleyeyim izleyeyim like'ınızı atarsanız.
Anne bak. Benim sardıklarım şöyle uzun uzun oluyor. Annemin sardıkları böyle güdük güdük oluyor. <laughs> Ne? <laughs> Küçük senin gibi.
O niye küçük oldu? O yeni başladım ben yaprak sarmaya. O da yaprağın ortası şöyle çok damarlıymış. Şurasını sarmadım. Kenarlarını sardım ya, onun için diyor Emine. Şuralar çok damarlıymış şu. Bir tanesi. Pazardan da erik al dedim şöyle. Emine seviyor eriği. Bir yandan da erik yiyor Emine. Ben de severim de yine de pek yemem yani Emine kadar.
Ben çok mutluyum.
Ben seni çok severim. Bunu zeytinyağlı güzel bir yaprak yapalım. İnşallah Allah nasip ederse. Bakalım düdüklüden pişiririk, tencereden pişiririk. Sobanın üstüne tencereye koyayım şöyle kenara. Sobayı yakıyorum, dışarısı çok soğuk. Bahçede çalışacaktım böyle. Dün yağmur yağdı. O yağmurun videosunu da göstereyim size. Atayım, biraz çektim iki üç dakika. Maşallah öyle güzel yağdı ki. Yemek koydum bir de şeye, fırına. Akşam olmadan yemeğimiz pişsin. Sonra yemek arayalım. Hem ne pişirecek diye dolanıyor. İçini de ben bulgurla yapıyorum. Her zaman söylerim. Ben pirinç kullanmıyorum. Çoğunuz diyorsunuz biz pirinçle bulguru karıştırıyoruz diye yazıyorsunuz ya. Ben pirinçliği sevmiyorum. O yüzden hiç pirinç koymuyorum. Kendi bulgurumuz. Yazdan yaptığım kendi bulgurum. Şöyle saralım. Bayramda yaprak neyimi sarmadık. Gelenimiz olmaz diye. Yaprak sarsaydık, baklava yapsaydık olurdu ne? Hiçbir şey yapmadık. Evde de durmadık da. Birinci gün evdeydik.
Şöyle hızlı hızlı da saralım. Yaprağımıza bir güzel eşki can ağzım. Eminem kalktı video çekmeye. Bunlar da Emine'nin sardığı yapraklar. Maşallah Eminem de güzel sarıyor.
Dışarıda da öyle böyle rüzgar yok. Çok rüzgar var dışarıda.
Hmm. Esiyor. Bizim Güllü'yü aradık gelsin diye. Teyzemin kızı işte Çorlu'dan geldi ya. O da telefonu da açmıyor. Yani çalmıyor bile telefonu.
Telefon kapanmış herhalde. Şarja mı koymadı? Çocuklarla uğraşacağım diye belki şarja koymayı unutmuştur.
Hmm, bilmiyorum ki. Yapraklarımız kendi oturduğumuz bahçenin yaprakları. Şurada asmalarımız var. O asmaların yaprakları nasıl büyük büyük bak ne maşallah. Ne oldu, sen mi saracaksın?
Ya ben kendime bir tane yapacağım.
Hmm. Ben de sen saracaksın sandım.
Sarayım mı? Sen nasıl saracaksın Kayra?
Sarabilirsin belki. Anne şöyle değil mi?
Saramam anneciğim, saramam. İçine beş altı tane büyük büyük soğan doğradım. Bol soğanlı severim ben içini.
Sen içini nasıl çok dolduruyorsun?
Kim?
Sen.
Sade yaprak mı yiyelim kuru kuru?
O zaman benimkiler hep sade kuru kuru yaprak <laughs> yiyecek.
Yok ya, içimiz var.
<clears throat> Benim sardıklarım, ben içine ıçırık ıçırık koydum çünkü.
İçir içinden öğrenim. Kokla da canlı yaprağı. Şeyi içi. Bayağı ben bunu şey ettim, iyi pişirdim. İçinde çok şişmez bu. Ne bekliyorsun? Ha, ben ne tüyo alacaksın değil mi? Nasıl sarılır diye.
Hmm.
Yok ya, sen sarma ya. Daha şöyle masanın üstüne koyuyor dört beş dört beş öyle de iyi oluyor da. Şimdi içimden burada az kaldı ya, mutfaktan gelecek. Şöyle kenarlarını bük. Şöyle yuvarlayıver. Canı isteyenler buyursun gelsin.
Anne oldu mu?
Yani sen yiyecek kadar oldu.
Yemeğimiz de pişmiş. Yemeği de göstereyim size. Fırına öyle domates, biber, patlıcan, kabak, pakez. Biraz da tavuk eti vardı. Onunla beraber fırına sürdüm. Hiç de yağ damlattım. Su neyim koymadım.
Zaten kendi sulu sulu oluyor.
Ben su, su koymam zaten fırın yemeklerine de. Tamam, içim bitti. Yani var mutfaktan getireceğim şimdi. Hem kahvemi o yemeği göstereyim size. Hem de yaprağın içini getireyim biraz daha. Valla ben içine çok çok koyuyorum. Sizler ne kadar koyuyorsunuz içine bilmiyorum. Saman gibi aynı sadece yaprakta yemiş şeydi, yaprakta yemeyelim. İşte nasıl iyi oldu. Emine'ninkilerini de koymuş. Hadi bakalım koydum. Bunlar da pambığımın yaptıkları.
Ay nasıl güzel yapmışsın ya.
Ama dur şu açıldı. Kız ne ya, insanı
<laughs>
Onu bana verin.
korkutuyorum. Yo yo. Ablam sardı bunları. Hemen iç getireyim. Bir de ama
Yemeğimizi gösteren.
hadi bakalım yemeğimizi gösterelim. Gel bakalım.
Şarj makinesi ulaşacak mı?
Ulaşır ulaşır sen gel. Şurada içimizi alalım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar iç yaptım.
Bakayım. Gördün mü?
Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Buraları temizledim, içimde yaptım. Bismillah. Yemeğimizin altını da kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nasıl sıcak.
<laughs> Yanan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Kapısı açık dursun da şey kokusu gitsin.
Sos. Oh.
Şöyle. Şunu da yağlı kağıt ıslatıyorum, koyuyorum ben bunu. Üzerine. Kabaklarımızdan ne var nasıl pişmiş.
Allah.
Böyle.
Patateslerimiz de güzel pişmiş.
Patlıcan.
Patlıcan kalır mı? Hep pişmiş bunlar. Bak, parçalanıyor.
Hepsi nasıl güzel pişmiş.
Ha, çok güzel pişmiş. Ama yine tadına bakayım mı ki?
Yanan.
Patatesin tadına bakayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Çekil oğlum anne.
Hmm.
Fotoğrafını çekeyim.
Ama hiç tuzu yok.
Tuz kolay ya, atarız tuzu.
Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak erisin diye.
Tuz erir. Tamam yeter.
Yani bir nevi sebze yemeği gibi bir şey. Koyayım geri Emine. Dursun fırında. Fırını kapatalım. Ben buna dediğim gibi bir damla bile su koymuyorum. Aynı kızartma yemeği gibi oluyor. Bezimine. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımızda dursun burada. Sıcak sıcak. Ben yemeği erken yapmayı pek severim. Bir de hazır oluyor ya, gelenin gidenin oluyor. Hazır da oluyor. Nasıl güzel oluyor. Heh. Bulaşıkları yıkadım, şuraya koyuverdim. İyileştirilecek daha. Nasıl soğuk geliyor mutfaktan da sanki var ya, buzda mı gibi mutfak. Bir poyraz, poyraz. Deme hoş, bir de bize kayfe yapsak, içsek. Hem bunu sarsak hem kayfe içsek. Olur mu?
Oo can ne ne istersen.
Ne olur öyle?
Yapayım anne, can sağ olsun yapayım.
Allah çok şükür ya Rabbim. Bir an önce bitirelim. Zaten yaprağımız çok değil. İçi çok yapmışsın da kalan içi de dondurucuya atarım ben. Bismillah.
Sen burada biraz sara dur. Ben gideyim bir koşayım, kayfa yapıp geleyim, olur mu? Tamam mı?
Olur, olur.
Hadi o zaman.
Şimdi sıcak su şey koy da su koy da.
Tamam işte.
Tüpe koy tüpe.
Kettle'ımız bozuk anne. Kettle'ı nasıl koyacağım?
Kettle'ımız çalışmıyor, bozuldu da.
O yüzden tüpe koyuyor.
He, hoş bir daha bizim beyaz kettle'ımız vardı.
Beyaz.
He, beyaz bir kettle'ımız var. Nereye kaldırdım ki anam ben onu?
Bilmiyorum. Beyaz nasıl bir şey?
Hı. Hani kaynatıyordu da atmıyordu ya, o da bozuldu ama yine de kaynatıyordu, atmıyordu da kaynatıyordu suyu.
Ha.
Heh.
Herhalde dolapta.
Hangi dolapta? Mutfak dolabında. Yok lan, geçen sildik baktık ya, yok dolapta neyim.
Neyse bakarız hiç sonra. Ben su koyup geleyim.
O zaman sen suyu koy gel. Kayra'ya ver, Kayra'm çeke dursun.
Tamam. Gel buraya.
Hadi. Evet arkadaşlar, biz yaprağı sarmayı bitirdik. Kahveyi de içemedik. Emine en son <laughs> kahve yapacaktık. Kahvemiz de yarım kaldı, yarım kaldı. Halamın kızı aradı. Teyzemin kızı işte. Bize, bize gelin Rabi içti. Bunları böylece topladık. Oraya gittik. Gelincik sarmaya devam ettim. Sardım, bu kadar oldu. O da bize yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da arttı. Yarın bir daha saran ne yedirsek israf olmasın. Dolabıma koyun. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Bugün videomuz böyle olsun. Bayağı, bayağı arttı ha. Poşetin içine koymadım. Poşetin içine koyacaktım da. Aslında bu pakırın içine geri koymayayım. Hoş. Öbür pakırımı iade etmeyeyim. Bir de sobanın üstünde pişireceğim ya.
Sen bilin. Şurada zeytinyağı var.
Ama sanki esnaf zeytinyağı, ben sıvı yağdan hiç farkı yok.
Burada da biraz nar ekşisi var. Normal zeytinyağı işte. Nar ekşisi de güzel oluyor. İçine katınca böyle hoş bir tat veriyor. Değil mi anne?
Hmm. O nar eşkisi yapın. Çok çok güzel oluyor. Ben bunu şöylece yaptım. Derin dondurucuya koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şey, tenceremi geri kaldırayım o zaman. Altı batmasın, yeni sildim dolapları. Heh. Durun bir dakika, bir de peçete getireyim. Ha, Emine çeke dursun.
Ben de toplayayım şuraları şöyle.
Dur annem, dur dur kapatma.
Şu çakmağı şuradan alsana.
Şey, çakmağım. İçinde dene oldu mu? Sevmem ben şöyle. Dokuluyor gibi oluyor aynı denesi. Yıkasam ince sulanır ama.
Allah'ım nasıl güzel sarmışsın. Değil mi anne?
Bismillahirrahmanirrahim. Altına şöyle yaprağını koyuyorum ben. Şu sert yapraklarım kaldıydı. Şu sert yaprakları koyuyorum altına. Tencere yanan neydirse diye.
Tencere dayanmasın, yaprak dayanmasın diye.
He, her ihtimale karşı. Heh, tamam. Ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tek tek mi düzeyim, vakit geçer. Size bir sürü şey olur. Ha, vakit kaybettiririm size de.
Akşam oldu, bir an önce yaprağı koyayım. Pişsin. Bugün mü pişsin, yarın mı pişsin kararsız kaldım da gayrı pişsin bağlım. Çünkü yemeğimiz var.
Bugün bitsin. Bekleyince tatlanıyor.
Ha, öyle mi yapalım? Şöyle ellerim de temiz zaten.
Bak bak şu alttaki tane hep ben yaptım.
İyi maşallah. Annem Allah'ım esirgesin maşallah. Subhanallah, barikallah. Bir şeye canınız kaynadığı zaman Subhanallah, barikallah deyin. Ben öyle yapıyorum. Hani nazar hak zaten. Peygamber Efendimiz diyor, insanı mezara, deveyi de kazana sokar. Nazar hak. Allah'ım esirgesin yavrularımızı.
Of bir düdüklü ya, düdüklü nereden çıktı? Bir tencere yapmıştık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üstüne kapağını da koy. Ya Allah bismillah.
Allah ya bismillah. Bereketli olsun ya Rabbi.
Hadi güzel olsun böyle, çok güzel olsun. Canı çeken varsa gelsin buyursun beraber yiyelim. Kapımız her zaman açık.
Bu da nar eşkisi. Nar eşkisi çok güzel oluyor yaprakta. Bir deneyin isterseniz.
Dök dök biraz daha.
Biz çok seviyoruz bunu böyle. Farklı bir tat veriyor buna. Bir güzel bir aroma veriyor.
Yeter.
Bunu ben sobanın üstüne koyacağım. Şöyle bir tane benim yaprak kapağım var. Ben bu kapağı yaprak için aldım. Şöyle koyuyorum. Kaynarken şu deliklerden de hava alıyor.
İyi bir şey.
Bunu hemen sobanın üstüne koyacağım. Su koymadım. Suyunu da koyacağım ama sobanın üstüne biraz ısınsın suyu. Kaynasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böylece yapayım. Şu bulaşıklarımı yıkayayım. Şunları. Şunu da derin dondurucumuza koyayım hemen. Mutfağım batmasın. Size en güzeline emanet ediyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.